E, bu dersimizde form elementleri işleyeceğiz arkadaşlar. Ben form element diye bir tane klasör oluşturdum. Şimdi Visual Studio Code'uma geliyorum ve faremin üstündeki o dönen e, zımbırtıyla arkadaşlar bir kere tıklıyor, tık, tıklıyorum. Sonra File diyorum. Open Folder. Burada Open Folder'dan form elementimi seçiyorum ve Select Folder diyorum. Daha sonrasında File, New File diyorum ve Control S ile kaydediyorum. Bakın, form element klasörümün içerisindeyim ve buna index nokta H T M L diyorum. index nokta H T M L'in burada oluşmuş oldu. Ben bunu tarayıcımda anlık görüntülemek için ve sağ tarafımda tarayıcımı açmak için sağ tıklıyorum. Open with Live Server diyorum. Ben de çift ekran olduğu için direkt sağda açıldı. Bunu sağ tarafa alıyorum. Hatta biraz daha kaydıralım. Böyle bir görüntüde dersimizi işleyebiliriz. Okey. İlk olarak ünleme e, basıyorum arkadaşlar ve tab'a bastığımda e, default olarak snippet sayesinde bana bunlar dolu olarak geliyor. Artık body'nin içerisinde form elementini anlatmaya başlayabilirim. Form arkadaşlar, biz bir form doldurduğumuzda göndermek için e, oluşturduğumuz H T M L tagı. Bu her şey olabilir formun içerisinde. İnsan kaynakları sayfası olabilir. Siz bir talep almak istiyorsunuzdur. İletişim sayfası olabilir. Bunların hepsi form elementinin içerisinde yapılır. Form diyorum ve tab'a basıyorum. Bakın, otomatik olarak zaten action'ım geldi. Bu action nereye gideceğini söyler. Eğer siz M V C backend'de e, nokta net çalışıyorsanız arkadaşlar, e, nokta net Core da olabilir, hiç fark etmez. Buraya controller'ınızın ismi, örneğin Home Controller. Home Controller'da action, action'ımda index olsun. Home index'e bu form gitsin diyebilirsiniz. Ve daha sonra bu formu alıp arkadaşlar işte database'e kaydedersiniz. C Sharp kodlarıyla mail atarsınız falan, bir sürü işlem yapabilirsiniz. Örneğin benim kendi sitemde de var bir form. Hemen göstereyim. Evet, aşağı doğru iniyorum. Burada eğitimlerim yer almakta. Ve en aşağıda bir iletişim formu var gördüğünüz gibi. Bu iletişim formuna tıklayıp e, göndere tıkladığımda bana mail gelmiş oluyor. Şimdi formlarda bir sürü özellik var. Mesela ben de dol-, doldurulması zorunlu. Bunu required ile yapabiliyoruz. Göndere tıkladığımda tek tek doldur, do-, lütfen bu alanı doldurun diye hata mesajları çıkıyor. Şöyle hatta bir dolduralım.
Can Boz dedim. C N Boz. Telefonu da girelim. Mesajı giriyorum. Göndere bastım. Şimdi benim mail adresimi açıyorum. Evet, mail adresini açık, açmama gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi sağda yeni bir iletişim talebi geldi diye bana e, mesaj geldi. Artık mail adresime gidip bunu görüntüleyebilirim. Tabii bunu öğrenmemiz için arkadaşlar, bunu yapabilmemiz için C Sharp'a veya başka bir backend diline hakim olmamız lazım. E, ki e, mail gönderme işlemini yapabilelim. Neyse, fazla uzatmadan form elementlerine giriş yapalım arkadaşlar. En önemli e, form elementim benim burada input. Geliyorum buraya. Input diyorum. Evet, type text olarak geldi. Ben bunu kaydediyorum. Tarayıcımda güncelliyorum. Bakın input'um gelmiş oldu. Şimdi bunun içerisine değerler girebiliyorum. Eğer type'ı radio ise, bakın radio'yu seçtim. Gördüğünüz gibi bir radio e, buton gelmiş oldu arkadaşlar. Eğer type'ı submit ise, bakın submit zaten İngilizce'de e, submit etmek, yani bir göndermek, olayı tamamlamak anlamına geliyor. Kaydettiğimde buton haline gelmiş oluyor. Ufak bir örnek yapalım bununla ilgili. Ha, bu arada label'larımız da var. Label'lar arkadaşlar formda e, inputların üzerine genellikle bir açıklama yazmak istediğinizde kullanacağınız H T M L etiketleri. E, label for otomatik olarak geldi. Buna bir herhangi bir isim verebilirsiniz. Eşleştirmenize gerek yok her zaman. Örneğin e, adınız diyelim. Adınız ve daha sonra bu adı input'la alalım. Bir tane daha label koyuyorum. Hatta şunu şuradan direkt kopyalayayım. Soyadınız diyorum. Submit değil de artık bu text olacak. Ee, number göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bir de input type number var bu arada. Kaydettiğimde, evet, üstüne geldiğimde bakın şuralara oklara tıkladığınızda sayılar artar veya azalır. Bu da input type number'dır. Biz normal formumuza geri dönelim. Input type text yaptım ve bunu da text yaptım. Şimdi adımı gireceğim. Soyadımı gireceğim. Kaydettim. Bakın adınız soyadınız yan yana basılmış oldu. Şimdi C S S'te siz bunu düzeltebilirsiniz. Display block dersiniz. Alt alta basar. Şu anda C S S'e girmiyoruz. Ve e, bunu submit etmek istiyorum arkadaşlar.
Ne diyorum? Input type submit diyerek bir buton oluşmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi adınız, şöyle hatta iki nokta verelim. Ee, soyadınız iki nokta ve gönder butonum oluşmuş oldu. Hemen altına böyle bir P etiketiyle lorem yazarsam ve tab'a basarsam bir de paragrafımız olsun default. Gördüğünüz gibi H T M L elementlerini basit bir şekilde body'nin içerisinde tanımladım. Bizim e, en çok kullandığımız name attribute'u arkadaşlar. Mesela name diyorum, Can diyorum. Siz bunu backend'de e, Can'ı bir şeye atayabilirsiniz. Bir class'a property olarak atayabilirsiniz. Ve bu gönderdiğinizde bu name ile tutar. Yani karşısını karşılığı olarak bu name'den alırsınız arkadaşlar. O yüzden bu name attribute'ü çok önemli. Ee, şuraya da bir name tanımlayalım. Name, hatta soyad diyelim. Şuraya da ad diyelim. Value değeri çoğu zaman formlarda görürsünüz. Sizin girmiş olduğunuz bilgileriniz gelir. Bu value değeri sayesinde olur arkadaşlar. Şöyle ki mesela value, e, ben bunu datadan çekebilirim. Datadan çekip koyuyoruz zaten genellikle. Fakat burada göstermek amaçlı Hakan yazıyorum ve kaydettiğimde bakın adınızın içerisine Hakan girmiş oldu. Yani bu input'umun içerisindeki value otomatik olarak Hakan olarak doldu. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Bir tane form örneği yaptık. Bir de şöyle kontrol K C ile hepsini yorum satırına alıyorum. Kaydettim. Evet, bomboş sayfam oldu. Bir de radio butonları içeren bir örnek yapalım arkadaşlar. Body'nin üstüne geliyorum. Form etiketimi açtım. Bu form etiketinin içerisine girdim. Daha sonra input diyorum. Bunun type'ı radio olsun. Ee, I D değeri de var. I D değerini de daha çok C S S'te göreceğiz arkadaşlar. Bir defa I D tanımlayabilirsiniz. Birçok kere class tanımlayabilirsiniz. Örneğin buna bir I D ataması yapayım. İşte I D'si erkek olan male olsun. Name gender, cinsiyet olsun arkadaşlar. Value'su de Male olsun. Şimdi bunu kaydediyorum. Ve aşağı inip bir label'la bu input'un neye ait olduğunu yazabilirim. Bakın oktan sonra bunun arasına girip male yazıyorum ve kaydettim. Gördüğünüz gibi bir tane radio butonu ve male gelmiş oldu. Bunu kopyalıyorum şu ikisini. Male için yaptık. Bir de female için yapacağız. Bunların male olanların hepsini female'la değiştiriyorum. Female'la değiştiriyorum. Ve label'ıma da female yazdım. Kaydettiğimde bakın male, female gelmiş oldu. Ve diğerleri için de e, female I D'si other olsun. Value'su de other olsun. Ve label'ın içerisinde neye ait olduğunu yazacağım. Bu da other'ı tutsun. Gördüğünüz gibi ufak bir e, radio butonlarla ilgili de e, form örneği oluşturmuş olduk. Yukarıya da neyle ilgili olduğunu yazalım. E, radio buttons diyorum. Evet, bu dersimizde form elementlerini görmüş olduk.